Aşağıda bir atomun yapısının modeli verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlarda hangisi doğrudur? Atomun çekirdeğindeki parçacıkların toplam sayısı, atomun çekirdeğinde proton ve nötron bulunmakta. Katmanlarda elektron bulunmakta, yarısı kadardır demiş. O yüzden bunu bilemeyiz. Çünkü proton nötronun toplamı elektronların yarısı kadar diyor. Pozitif yüklü ve negatif yüklü. Pozitif proton, negatif elektron. Toplamı çekirdekteki, çekirdekteki e, proton ve nötron sayılarına eşittir demiş. Pozitifi negatif yüklü. Bunu da bilemeyiz. Yani protonla elektron toplamı çekirdektekine eşit diyor. Bunun hakkında bir yorum yapamayız. Yüksüz nötron ve negatif yüklü parçacıkların sayısı elektron toplamı bunların toplamının atomun kütlesini belirleyen parçacıkların sayısına eşittir. Atomun e, çekirdeğinde atomun kütlesini belirleyen parçacıklar çekirdekte bulunuyor. Proton artı nötron. O yüzden bir nötr atomda zaten proton sayısı ve elektron sayısı birbirine eşittir. Yani nötron artı elektron, e, nötron artı proton sayısı birbirine eşit olacaktır. O yüzden cevabımız C şıkkı doğrudur. Toplam parçacık sayısı pozitif yüklü. Toplam parçacık yani proton, nötron, elektron pozitif yüklü parçacık sayısının iki katıdır. Yine iki katı olup olmadığı hakkında e, bilemeyiz. D şıkkı da yanlıştır. Burada doğru olan C şıkkı. Buna göre numaralanmış yerlere yazılması gereken bilgiler için aşağıdaki, aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Bir kesişim yerleri atom yapısında proton, nötron, elektron bulunur, ortaktır. O yüzden A doğrudur. iki pozitiftir, proton pozitiftir, elektron negatiftir, nötron yüksüz olarak tabir ediliyor. O yüzden iki de doğrudur. üç yüksüz dediği için nötronlar yük, yük, pozitif veya negatif yükü yok. dört atomun çekirdeğinde bulunur. dört katmanlarda bulunur, elektrondur. O yüzden D şıkkı yanlıştır. Buna göre öğrencinin çizdiği aşağıdaki modellerden hangisi doğrudur? Öğretmen öğrencilerden proton sayısı nötron sayısından fazla olan, yani proton sayısı nötron sayısından fazla olacak ve nötr olmasını istiyor. Bu da proton sayısının elektron sayısına eşit olması, yani artı yükün eksi yük'e eşit olmasını istiyormuş. Buna göre öğrenci hangi model hazırlamıştır? Bir kere çekirdekte pozitif negatif yükler bulunmaz. Çekirdekte pozitif ve nötr olanlar bulunur. A şıkkını eliyoruz. Burada artı sayısının eksi sayısına eşit olması gerekiyor. B'yi eliyorum. Artı sayısının eksi sayısına eşit olması gerektiği için D'yi de eliyorum. iki artımız iki eksimiz var. Atomumuz nötr ve proton sayımız nötrondan, yani iki tane artı yükümüz var, bir tane nötrümüz var. Fazlaymış. Bunu da sağlayan C şıkkıdır. O yüzden cevabımız. Aşağıdaki tabloda bazı varlıkların atom yapıları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu tabloya göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz?
A. Maddelerin yapı taşı atomdur. Yapı taşlarının atom olduğunu görüyoruz, ulaşırız. Canlı ve cansız, tarak cansız, elma, hayvan hücreleri canlı. Varlıklar farklı sayı taneciklere sahip olabilirler. Farklı sayı taneciklere sahipler. Bu sonuca ulaşabiliriz. Atomun proton, elektron, nötron olmak üzere üç farklı taneciği vardır. Doğru. Proton, nötron ve elektron olmak üzere üç farklı tanecik var. Maddeleri oluşturan atom parçalanamaz. Yukarıdaki verilen bilgilere göre atomun parçalanamaz sonucuna ve bu şekilde bilgiye ulaşamayız. O yüzden cevabımız D. Buna göre öğrenci aşağıdaki işlemlerden hangisini gerçekleştirirse yanlışlığı düzeltilmiş olur. Bir öğrenci proton, nötron, elektron ile ilgili bilgilere ait oldukları kutucukları yanlış yerleştirmiştir. Buna göre hangisini yaparsa yanlışlığı düzeltmiş olur. Burada proton, nötron ve elektronla ilgili bilgiler var. Negatif yük, elektron, yüksüz, nötr, çekirdekte bulunurum. Çekirdekte bulunan e, proton ve nötron atomun kütlesini oluşturanlardan biri benim. Proton, nötron. En küçük kütlesi olan benim. Elektron, elektrona çekim kuvvetini uygularım. Proton, pozitif yük taşırım. Bu şekilde proton olmuş oluyor. Burada ikideki E ile üçteki C'nin yer değiştirmesi gerekiyor. ikideki E'ye bakarsak nötron bilgisi verilmiş. Burada ikideki E elektrona ait bir bilgi. O yüzden biz ikideki E'yi alırız. üçteki C, üçteki C'ye bakıyoruz. Elektron olarak verilmiş. üçteki C bizim için ne olacaktı? Nötron olabilirdi. O yüzden biz şu ikisini değiştirirsek cevabımız doğru olur. Diğerlerine zaten bakarsanız yanlış verilmiştir. O yüzden cevabımız aşağıdaki bilim insanlarından hangisinin çalışması günümüzde bilinen atomun taneciklerinin hareketi ile ile ilgili ilk fikri ortaya koymaktadır? Bu fikri ilk ortaya koyan Rutherford'tur. Atomu güneşe benzetmiş güneş sistemine ve etrafında dönen gezegenleri elektronlara benzetiyor ve bu şekilde elektronun hareketi hakkında fikir öne sürmüştür. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada M parçacığı ve R parçacığının kütlesinin birbirine eşit olduğunu, M parçacığının T parçacığından kütlesinin fazla olduğunu, yani burada T olan elektron oluyor çünkü elektronun kütlesi çok az. M olan da proton veya nötron olacak. Onu bilebiliyor muyuz? Bilemeyiz çünkü burada eşit verilmiş. Yani bunlardan biri proton, diğeri nötron olması gerekiyor. Buna göre hangisi doğrudur? K bölgesi çekirdek, L bölgesi katmanlar. Katmanlarda E, elektron bulunacak. Yani T bulunması gerekiyor. E, çekirdekte K bölgesinde M veya R bulunacak. Yani burada M ya da R bulunması gerekiyor. Çünkü bunlar proton ve nötron ikisinden biri.
M parçacığı L bölgesine yerleştirilmesi gerekiyor diyor. M'nin L değil K'ya yerleştirilmesi gerekiyor. O yüzden A yanlıştır. R ve T parçaları farklı bölgelerde. Evet, R çekirdekte ise T katmanlarda olacak. O yüzden B doğrudur. T parçacığı K bölgesine yerleştirilmesi gerekir diyor. T parçacığı elektron çekirdeğe yerleştirilmeyecek. Yanlış. Modellenen atomda altı tane nötron. Nötron ya bu ya da bu olması gerekiyor. Ya sarı ya da kırmızı. iki, dört, altı, yedi tane var. altı tane değil yedi tane olduğu için D'de yanlış oluyor. Cevabımız